Hocam şimdi biz daha evvel intro çekmiştik programla ilgili.
Evet.
Şimdi yeniden çekiyoruz. Bu da bir intro ama yani şöyle intro. Ee, biz ne yapıyoruz hocam? Yani enteresan iş. Bununla neyi amaçlıyoruz? O videoda açıklamamıştık bunu tam olarak.
Evet. Evet.
Ne yapıyoruz hocam biz? Yani yaptığımız şey bir asparagas haber vermek mi? O mu?
Hayır hocam, sadece bunlar ibaret değil.
Yani neden ibaret hocam?
Hocam videoların hepsinde yok ama birçoğunda bir eleştiri var.
Evet.
Yani biz aynı zamanda bir felsefi eleştiri de yapıyoruz.
Evet, evet.
Ama hani bunu yaparken böyle çok göze batmamaya çalışıyoruz.
Evet.
İnsanların kafasına çiviyle çakar gibi bir şey yapmıyoruz yani.
Evet hocam.
Eğlenceli yaptığımız için de hani bazıları hiç fark etmiyor bile. Böylelikle ne oluyor hocam?
Ne oluyor hocam?
Hem o kitleyi tatmin etmiş oluyoruz, hem bu kitleyi tatmin.
Tabii.
Yani.
Felsefe diyoruz, on bin kişi kaybediyoruz hocam.
Evet.
Sanat diyoruz, yüz bin kişi kaybediyoruz hocam. Ondan sonra cuma yok düşünce diyoruz, bir milyon kişi kaybediyoruz hocam. Ondan sonra ama yine de videolarımız seyredilmeye başlandı hocam.
Evet hocam. Evet hocam, çünkü çaktırmıyoruz yani.
Demek, demek ki TikTok izleyicisi neymiş? O söylendiği gibi kalitesiz değilmiş hocam.
Evet, bunu da kanıtlamış olduk hocam.
En azından bizi izleyenler kaliteli hocam.
Aynen hocam.